İnan patlatırım, rezil olursun.
Sedat Peker ilişkilerini ifşa etti, Türkiye konuşur oldu. Otellere çöktü, kara para akladı, siyasetçilerden gazetecilere onlarca kişiyi parasını bastırıp satın aldı.
Müşterinin portföyünün tamamı bende.
Üstelik kime ne verdiyse hepsinin de kaydını tuttu.
Ben de dedim ki abi tamam ben on milyon euro vereyim.
Bold Medya'nın aylar önce haberini verdiği gelişme gerçek oldu. Amerikalılarla masaya oturdu, kirli ilişkilerle elde ettiği arşivini koz olarak masaya sürdü. Şimdilerde yıllardır biriktirdiği çok gizli bilgilerini şema şema anlatmak için hazırlık yapıyor. Yüzlerce kişiyi ise uykusuz geceler bekliyor.
Amerikalı bir aileyle tanıştım. Ekonomik durumları gayet iyi. Bir Mormon aileyle. Mormonlardı. Ben de Karslıydım. Beni kendilerine çok yakın hissettiler. Ve sana destek olabiliriz dediler.
Sezgin Baran Korkmaz, iki bin on yedi yılında sempatik bir hikayeyle anlattığı bu olay hem kendisinin hem de Türkiye'deki onlarca kişinin hayatını geri dönülmez şekilde değiştirdi. Mormon tarikatı üyesi Kingston kardeşlerle kurduğu kara para ilişkisi iki taraf için de bir Amerikan cezaevi hücresinde bitti. A B D maliyesini yüz milyonlarca dolar dolandıran Kingston'ların yüz otuz üç milyon dolarını Türkiye'deki şirketleri üzerinden aklayan Korkmaz, kısa sürede inanılması zor bir servete kavuştu. Kazandığı nüfuzla Borajet, Paramount Hotel gibi varlıklara çöküyor, kara parayı aklamakta kullandığı Mega Varlık Anonim Şirketi aracılığıyla da irili ufaklı şirketleri ucuza kapatıyordu. Demeyelim de kurtarıyordu.
Fizibiliteler hakkında, onlar hakkında çok fazla bir şey konuşamayacağım. Zaten ben de Stress Asset Management yapıyorum. O rakamları konuşup da sonucunda sonucunu bulamayan insanların batırdıkları şirketleri satın alıyorum. O yüzden hani ben hep şey diyorum, tica- <laughs> rakamları başkaları yapsın, fizibilite tutmazsa ben orada devreye giriyorum.
Bu para tabii ki mafya dünyasını ve onlarla iç içe geçmiş açgözlü siyasetçilerin dikkatinden kaçmayacaktı. Korkmazsa isteyene istediğini verecek, diğer yandan verdiğini de kayıt altına alacaktı.
Sezgin Baran'ın karısını gözaltına alıyorlar. Benim evime gidip karımı da beni korkutmak istediler ya, aynısını o da yapıyorlar. Bu Veysi, ya ben olayı toparlayayım diye arayan da bu Veysi, biliyor musunuz?
Avukat CESİM Parlak yok mu? O beni aradı, tamam. Şimdi bu beni aradı dedi ya bu dedi Veyis Ateş benim arkadaşım dedi. Önemli. Baran dedi bir konuda sana yardımcı olmak istiyor. Süleyman Soylu'nun şu anda yerinden çıktım dedi. Tamam. Tarih Bey dedi Süleyman Bey'le konuştum. Tamam. Bu Süleyman Bey'in dışında bir de bir kilik var dedi. O kiliği çözmemiz lazım dedi.
Korkmaz'ın kaydedip bazı gazetecilere sızdırdığı konuşmada Korkmaz'dan alınacak bu paranın Süleyman Soylu ve ekibine aktarılacağı açık ve net olarak vurgulanıyor. Bu para gönderildiği takdirde Korkmaz'ın Türkiye'ye kahraman gibi getirileceğinin de garantisinin verildiği ifade ediliyor.
Nasıl çözer dedi. Ya bir kere de Süleyman Bey'e vermiş olduğu sözü tut, borcu sil. Tamam. Okey. İkincisi ne olacak dedim. İkincisi dedi on milyon euro dedi. Tamam. on milyon euro verdiğin zaman dedi kahraman gibi döneceksin Türkiye'ye. İçinde o bütün medya, algı, malgı işte o ekibe paylaşacaklar. Soylu'nun ekibine, tamam. Ben de dedim ki abi tamam ben on milyon euro vereyim. Sana gönderiyorum, tamam.
Bu kayıt gösteriyor ki Korkmaz farklı kesimden belki de yüzlerce kişiyi maaşa bağlamış, bunu yaparken de ya ses kaydı ya da videolu olarak arşive almış. Parayı dağıtırken de anlaşılması zor ilişkilere girmiş. Bir yanda Ekim Alptekin'le birlikte Amerika'dan Fethullah Gülen'in kaçırılması projesini finanse ederken, diğer yandan Rahip Brunson krizinde etkin rol oynamaya çalışmış. Hatta Brunson'ın tahliyesi sırasında İzmir'deki cezaevi kapısına kadar gitmekten çekinmemiş Korkmaz.
Şu an için özgürlüğe kavuşması bizim için en önemli olan şey.
Kurduğu ilişkiler karmaşık olsa da Korkmaz bir istihbaratçı titizliğiyle çalışıyor, işine yarayabilecek her türlü bilgiyi arşivine alıyordu. Yabancı istihbarat örgütlerinin cep telefonlarına sızmak için kullandığı Pegasus yazılımı da buna dahil.
Samimi söylüyorum. Yani ben bu adamı otuz senedir tanırım. Tırsmıştı tabir yerindeyse. Ne oldu kardeşim dedim. Dedi ki Enis garip bir şeyler dönüyor. Adam benle daha ikinci, üçüncü oturması. Böyle konular oraya gelince bana bir şey olmaz demiş. Ya nasıl olmaz? Bunlar konuşuluyor ediyor falan. Üsteleyince çıkarmış cebindeki telefonu. Numaran kaç senin demiş. Almış. Son yaptığım WhatsApp görüşmeleri diye göstermiş.
Allah Allah.
Tekrar ediyorum. Sadece numara girerek benim arkadaşımın WhatsApp'ta yaptığı son görüşmeleri kendi telefonundan takip edebildiğini göstermiş Sezgin Baran Korkmaz.
Berberoğlu'nun sözleri gösteriyor ki Korkmaz'ın arşivinin boyutunu tahmin etmek zor. Ancak yeni ortaya çıkan ve emniyetin teknik fiziki takip notlarına göre hazırlandığı sanılan Sezgin Baran Korkmaz'ın para ödediği ve hediye gönderdiği kişiler listesi çok can yakacak görünüyor. Listede yandaş Ahmet Hakan'dan Ersoy Dede'ye, Cem Küçük'ten Rasim Ozan Kütahyalı'ya kadar çok sayıda isim dikkat çekiyor.
Yalıya gelenler var. İçinde gazeteci, savcı, bütün bunlar var. Polis müdürü. Paramount'a gelenler var.
Otele.
E, altı yedi kişilik bir liste. E, işte e, iş ilişkileri diye bir şey var. Orada Lübnan'a kadar iş adamları var. Kötü olan gazeteciler, bir kısmı yirmi iki tane gazetecinin adı var. Ee, daha çok sağ ve yandaş medya diyebileceğimiz isimler. Ee, ve e, bir kısmı biliniyor zaten, haberlerle vesaire çıktı. Bir kısmı işte lahmacun hayırsever kahraman haberlerinin faili olan gazeteciler. Daha alt düzeyde muhabirler, çok tanınan isimler değil. Ee, bir kısmı işte Ağlayarak köşe yazısı yazanlar, hani gözyaşları içinde gitmediği düğünü yazan arkadaşlar var. Ee, böyle e, bir liste.
İddiaların odağındaki listeye göre Paramount Otel'de misafir olarak kaldığı bilinen isimlerin normal şartlarda astronomik ücreti ödemesi mümkün görünmüyor. Liste Peker'in sözlerini de doğruluyor.
Aranan adamın otelinde Bölge İdare Mahkemesi Başkanı, İl Emniyet Müdürü, hangi hakimler, savcılar. Lan siz aranan adamın otelinde ve bu adamın arandığını dünya biliyor, herkes biliyor. Ne işiniz bu? Hani lan faturalarınız? Suite odada kalıyorsunuz her bir beş yüz euro. on gün kalınca beş bin. Yan ekstralarla on bin. yüz bin lira yapar. Lan sizin maaşınız kaç lira? Hani fatura?
İddia edilen listeye göre İstanbul Bölge Savcısı Sait Yakışan'dan Yargıtay Üyesi Tekman Savaş Nemli'ye, İstanbul İl Emniyet Müdür Yardımcısından A B D Konsolosluğu çalışanına kadar çok farklı kesimlerden isimler Korkmaz'la samimi ilişkiler kurdu. Kimisine para, kimisine de bedava tatil imkanı sunulan bu kişiler Korkmaz'ın önünü açtı. Korkmaz, elindeki varlık yönetim şirketi aracılığıyla zayıflattığı iş adamlarının mallarına çöktü. Bunlardan en büyüğü ise Borajet'in el değiştirmesi sürecinde yaşandı. Borajet'in sahibi Yalçın Ayaslı hakkında basında başlatılan karalama kampanyasıyla şirket zor duruma düşürüldü. Sonradan Sezgin Baran Korkmaz'ın talimatıyla yaptırıldığı anlaşılan haberlerle şirkete büyük zarar verildi. Sonuçta şirket Korkmaz'ın adeta kucağına bırakıldı.
Borajet'e çökme olayı, bunu ben Amerika'daki iddianameden oku-, okuyup öğreniyorum. Amerika'daki, daha doğrusu suç duyurusundan, Borajet'in eski sahibi Yalçın Ayaslı'nın suç duyurusundan kendisinin de e, aynı yöntemle bu Borajet e, elinden alındığını söylüyor.
Suç duyurusu.
Pek çok mafyavari yöntem yanı sıra bir de davalar açarak adının FETÖ'yle anılması sağlanılarak e, kendisinin e, bir şekilde e, itibarının yerle bir edildiğini, kredilerinin, kredi musluklarının kesildiğini, arkasından da bir günde e, bütün borçları, daha önce bankalardan almış olduğu kredilerin bir günde geri istenmeye başlandığını ve böylece Borajet'i satmak, öldüm fiyatına satmak zorunda kaldığını anlatıyor o suç duyurusunda da.
Devam ediyor demiştim. Davayı kazandık Jet'te.
Borajet.
Borajet'te. Borajet'te davayı kazandık. Ee, şimdi alacağın tahsili yolu ile ilgili e, haciz işlemlerine başladık Amerika'da falan. Kurtarabildiğimiz kadar zarar neresinden dönersek kârdır, ona dönüyoruz.
Yani sizde şu anda.
E, tabii biz de yani biz e, şirketi teknik olarak onlarda, onların olduğu döneme ait iflas kararı aldırdık.
Hı hı.
Biz de şimdi döndük. E, S B K Air diye bir şirketimiz var bizim.
Evet.
S B K Air üzerinden kendi jetlerimize devam ediyoruz.
Tipik bir S B K çökmesi olan Borajet olayında şirketin sahibi Yalçın Ayaslı, kendisi hakkında yalan haberler yapan gazeteciler hakkında şikayetçi oldu. Bu kişiler Bülent Başköy, Ergün Diler, Ersin Ramoğlu, Mahmut Övür ve Oda T V'nin sahibi Soner Yalçın. Sezgin Baran Korkmaz'ın çıkarları doğrultusunda yalan haberler yapan bu kişiler hakkında A B D'deki dava devam ediyor.
Diğer yandan sadece otelde kalanlar değil, Korkmaz'ın yalısına bizzat gidip para ilişkisine girenler de bulunuyor. Polisin hazırladığı öne sürülen notlarda geçen bazı ifadelere göre bu bilgilerin bir kısmının kaynağı da içeriden gelmiş. Yani Korkmaz'ın yakın çevresinde de ciddi bir sızıntı var. Bu arada S B K yalısına giden bazı isimlerin orada bulunma sebeplerini farklı platformlarda anlatmış olmaları sürecin sulandırıldığı izlenimini de doğuruyor.
Kendisi beni aradı, bir yerden telefonumu bulmuş. Görüşmek istiyorum dedi. Ben dedim ki ben de seninle görüşmek istiyorum. Yani çünkü çok birdenbire hayatımıza girdin ama kapkara bir boşluk var e, senin hikayende ve hepsini öğrenmek istiyorum dedim. E, o meşhur yalıya gittim, randevulaştık.
İddialara konu olan isimler şimdi Korkmaz'ın A B D'deki mahkeme sürecini tedirginlikle bekliyor. Korkmaz ifadelerini genişletip bu isimleri ele mi verecek, yoksa Türkiye'deki mal varlığını kurtarmak için koz olarak elinde mi tutacak?